Kamp yeri buldum. Evet. Buradan böyle aşağıya iniyor. Müthiş bir kamp yeri. Arıcılar buraya bir şey yapmış. Arı kovanları. Ama mükemmel bir ortam ya. Serinliği de anlatmak mümkün değil. Nazilli yanıyor ama burası piril piril esiyor. Kimin yeri acaba bilmiyoruz ama buranın sahibi çok şanslı bence. Kestane ağaçları, bu da kestane ağacı. Burası arı kovanları. Arı kovanlarının yanına kadar gidelim bakalım. Oradan sonraki manzara nasıl? Hele Nisan, Mayıs'ta ben burayı düşünemiyorum ya. Ne kadar güzeldir. Müthiş. Yerde borular var. Buraya bir şey ekip dikiyorlar herhalde ama ne ekip dikiyorlar bilmiyoruz. Evet, arı kovanları. Arıların manzarası da on numara be. Evet. Şuradan bir aşağıya doğru görüntüleyelim bakalım diyeceğim ama bu arıların manzarası da on numara ya. Vay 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 vay. Yılan çıyan var mıdır acaba ya? Şansına da değmez. Allah. Buradan aşağıyı merak ettim. Oho ho ho ho, manzaranın güzelliğini. Oo! Fantastik. Cennet.
Bu Sultanhisar Malgaç Emir, Malgaç Mustafa'dan gelen yol. Şurada ileride birleşiyoruz. Burası da Atça üzerinden inen yol. Evet. İşte böyle. Memleketimiz çok güzel. Harika. Bunlar da eğrelti otları. Yanlış ayakkabı seçmişiz. Ne kadar yapşak ot varsa girdi içine. Tüh, neyse. Burada çok güzel ot varmışmış. Mayıs aylarında belli. Burayı biçmişler, böyle yol yapmışlar. Burada ne olmaz be. Ne restoran olur. Mükemmel bir yer. Evet. İşte böyle.